Akrepler ve yükselen akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasını konuşacağız. Bu haftayı konuşmadan önce sizlerden küçük bir istirhamım olacak. Bu da eğer kanalımı takip etmiyorsanız kanalımı takip etmenizi, bana abone olmanızı, yorumlarımı beğenmenizi ve tüm görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Hadi gelin şimdi ekranıma dönerek hep birlikte sizleri yükselen ve kendi burcunuza göre neler bekliyor bunlarla alakalı inceleyelim. Evet sevgili akrepler, ekranımıza geldik. Hemen sıfır sıfır on dörtte Venüs ile Plüto arasında bir kare açı gerçekleşiyor gece yarısında. Tabi sabaha kadar olan saatlerde ve özellikle aslında pazar günü gecesinde e, biraz sonra anlatacak olduğum e, etkileri hissetmeniz, almanız çok doğal olacaktır. Tabi Venüs'ün Plüto ile Venüs'ün on ikinci evinizde hareket ederken Plüto'dan aldığı bir kare açı ortada. Nereden geldiğini bilmediğiniz bazı sıkıntı ve streslerle baş etmeniz gerekebilir. Tabi bunun için benim size önerebilecek olduğum ilk aklıma gelen şey bir korku filmi izleyip birazcık korkmanız veya eğer gece yatarsanız da kabuslar görerek uyanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunu bu şekilde atlatmanız çok daha iyidir. Yoksa ee, neden, yani nasıl yapıldığını bilmediğiniz uygulamalardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü görülmeyen bazı e, varlıklar sebebiyle rahatsız edilebilirsiniz. Dualar, korunma duaları mutlaka edilmeli sevgili akrepler. Çünkü oldukça alıcısınız bu dönem içerisinde. Hemen sabah saatlerinde Venüs Akrep Burcu'na giriyor sevgili arkadaşlar. Venüs sizin burcunuza girecek. Tabii ki Venüs Akrep'te çok da böyle rahat ettiği bir pozisyonda değildir. Bu yüzden sizlerin e, kendi sağlığınızı, imajınızla alakalı bazı durumları tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir. Kendinizi güzelleştirmeye, daha seksapel, çekici, etkili ve karizmatik bir duruşla insanlara kendinizi sevdirmeye çalışabilecek olduğunuz, onay aradığınız, çekici olmaya çalışabilecek olduğunuz bir zaman dilimine giriyoruz. Tabii karşınızdaki insanlarla e, anlaşıp onlarla bir şeylerin orta yolunu bulmak, bulmaya çalışırken e, böyle birazcık manipülatif, o kişilerin duygularını anlayıp o duygulara yönelik e, duymak istediği şeyleri söyleyebilen denir yani.
e, görmek istediği ilgiyi gösterebilen bir pozisyonda geçirebilirsiniz önümüzdeki iki üç üç haftayı sevgili akrepler. Tabi salı günü, çarşamba ve perşembe günü Merkür'ün açıları gündemimizde yer kaplayacak. Bu açılar sebebiyle şöyle bir durum var. Geçen hafta Güneş'in yaptığını şimdi Merkür yapacak. Merkür ne yapacak? Merkür öncelikle Uranüs'e bir üçgen açı yapıyor sevgili arkadaşlar. Bu da sizin arkadaş, ekip ve işbirlikleri konularında veya alanında uzmanlaştığınız her ne varsa bu alanlarda yaratıcı, oldukça enteresan bilgilerle donatılıp çevre, çepeçevre çevrelendiğiniz bir gün geçirebilirsiniz salı günü. Özellikle arkadaşlarla çok bambaşka konularla konular konuşulabilir veya içine dahil olduğunuz gruplarda yepyeni bir şeylere başlanabilir. Tabii hemen çarşamba günü Merkür bu sefer Neptün ile karşıt yapacak. Bu ise sizde e, daha önce almış olduğunuz haberlerin e, veya vermiş olduğunuz kararlardaki bazı netsizlikleri ortaya çıkartabilir. Özellikle arkadaş ortamlarında hayal kırıklıkları, bazı şeylerin beklenen gibi ilerlememesi gibi bazı durumlarda ortaya çıkabilir sevgili arkadaşlar. Aldı bir şeyleri kabul edip kabul e, bırakıp gidenlerin bırakıp gittiğini kabul etmenin bu bilincini yaşayabilirsiniz. Diğer taraftan hemen Perşembe günü ise bu sefer Merkür e, Plüto ile bir üçgen yapacak. Bu da düşüncelerinizi kuvvetlendirme, etkili bir iletişim faaliyetleri içerisine girme konusunda destekleyici olacaktır. Tabi bu noktada gökyüzünde farkındaysanız bir uçurtma kalıbı oluşuyor. Ee, geçen hafta bunu Güneş yapmıştı. Bu hafta da bunu Merkür yapıyor. Böylece Merkür gökyüzünde büyük üçgen, e, pardon büyük uçurtma kalıbı açısını ortaya çıkartıyor. Böylece önce hayatınızda bu hafta e, gündeminizde değişim, dönüşüm, e, yenilikler, özgürlük temaları ortaya çıkıyor. Tabi bu dünya genelinde de aynı şekilde olacaktır. Ama sizin daha çok arkadaş çevrenizde, çünkü Merkür sizin on birinci evinizde olduğu için alanında uzmanlaştığınız konuları, arkadaşlarınızı, ekiplerinizi, gruplarınızı anlatacaktır. Ee, bu noktada hemen peşi sıra Neptün'den almış olduğu o karşıt açı ise kabullenilmesi gereken şeyleri Plüto'yu, Plüton'dan aldığı üçgenle de güçlenmeye işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Tabi hemen peşi sıra Merkür Terazi burcuna geçecek. Perşembe günü saat on bir sıfır sekizde Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte.
Ne olacak? Daha böyle yalnız kalıp yalnız düşünmek, yalnızlığın içerisindeki o huzuru, neşeyi hissetmek, hayatınızda belki dengeye getirmeniz gereken estetik, güzel, huzuru bulmanız gereken şeyin belki de yalnızlık olduğunu, yalnız başınıza düşünmeniz gerektiğini, e, diğer insanları yalnız gözden çıkartarak değil de diğer insanlarla sizin o ikili ilişkilerdeki konuların e, birazcık daha böyle bütünsel ve her yönden ele alınması gereken bir zaman olarak karşınıza çıkıyor. Rüyalarınızda evlilikler, ilişkiler gayet aktif halde olabilir sevgili akrepler. Tabii e, hemen pazar, pazar günü ise Güneş, Güney Ay düğümü kavuşumu söz konusu. Bu da sizin geçmişte gördüğünüz bazı rüyaları tekrar görmek, geçmişte yapmış olduğunuz yardımları yinelemek, hayatınızın e, belki bir döneminde yalnız kalmıştınız, bir yerlerde böyle bazı travmalar yaşamıştınız. Belki o travmaların benzerlerini yaşamak gibi e, veya o yalnızlığı, o huzuru bulmak için e, yapmış olduğunuz her neyse onları tekrar deneyimlemek, bilince gelmesi söz konusu. Hatta bilinçaltınıza gelmesi söz konusu. Bu noktada sizlere Merkür'ün de tabi burada olduğunda hesaba katarsak, eğer psikolojik danışmanlıkları alıyorsanız çok güzel ve önemli bir eşikten geçebilecek olduğunuzun sinyalini vermekte. Çünkü buralarda çözebilecek olduğunuz konular, o tekrar gün yüzüne çıkan o e, durumlar sizin iyileşmeniz konusunda çok destekleyici ve pozitif etki yaratıcı olacaktır sevgili akrepler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen eğer kanalıma abone değilseniz sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye, yani haftaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.